Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan hoş geldiniz. Bugün bugün Brawl Stars'a başlayacağız.
Brawl Stars. Arkadaşlar benim hesabım var on bin kupalık. Ee, tabii o hesabı şu anda gösteremiyorum çünkü biz mahalledeyiz. O yüzden ben de düşündüm ki biraz Veli'nin hesabını güçlendirelim dedim. O yüzden bakalım nasıl olacak ve ilk maçımıza başlıyoruz. Daha yirmi iki kupadayız, yani hiçbir şey gibi bir şeyiz. Ama bugün Veli ile hesabı yüz elli ya da iki yüz kupa yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii o kadar uzun video çekemeyeceğiz. Bakalım nasıl bir Bismillah diyoruz. Birkaç maç atıp videoyu kapatırız diye düşünüyoruz.
Arkadaşlar kim konuşuyor derseniz abim.
Evet, bir önceki F, F C videosundan da beni tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar varsa da öğrenmiş olurlar.
Arkadaşlar bu videodan sonra onu izleyebilirsiniz. O da kesinlikle onda da abimle oynadık.
Evet arkadaşlar, şey benim de hesabım var.
Çok iyiydi.
Yani benim şu anda on iki bin kupalık hesabım var. Yani ben de proyum. Şunlar bu anda şunlar bana çok basit geliyor. Ama şu anda iyi başladık diyelim. üç yük olduk.
Evet.
dokuz bin canımız oldu. Burada ileride bir tane yük var. Yaklaşanlar var.
Arkadaşlar a- abim olmadığı sürece emin olun sizinle de kasacağız Brawl Stars'ı. Abi şuradaydı sanırım.
İnternet çok yavaş ya.
Arkadaşlar benim normalde on iki bin kupalık hesabım vardı. Onu
Arkadaşlar internet çok kötü. Ben hayatımda böyle internet görmedim. Yerinden oynayamıyorum. Bu internette sıkıntı var. Maçtan sonra düzeltir. Ha, düzeldi. Hadi, niye ölmüyor bu?
hadi.
Ve kestik.
Evet.
Kazandık. İnternet çok yavaş olmasına rağmen kazandık.
Arkadaşlar bu hesap sizinle beraber kasacağız, merak etmeyin. Sıfır.
Kupa atladık bile. beş yüz para geldi. otuz iki kupa aldık. Buradan Brawl Pass ilk sareliğimizi açıyoruz. Bismillah. Süper Ender. yüz altın geldi. Karakter falan gelme ihtimali yüksek. Şimdi bir Shelly'yi oynayalım bu tur diyecektim. Biraz yükseltelim şöyle. beş altı seviye yaptık Shelly'yi. Shelly kostümümüz de var. Tamam, Shelly'yi seçelim. Başlayalım. Çünkü çalılı haritalarda Shelly çok iyi oynanıyor. Bu arada yakın bir zamanda, yakın bir zamanda dediğim haftaya olabilir. Şey, e, biliyorsunuz okullar tatil oluyor. Biz de Veli ile böyle bir P U B G videosu çekmeyi düşünüyoruz. İkimiz, ikimiz de hesabımızdan. İkimiz de kendi hesabımızdan. Yani, e, takipte kal-, kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim,
Arkadaşlar ölüyorum. Öldüm ya. İnternet çok kötü.
bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar kalmayı unutmayın.
İnternet düzeltebilir miyiz diye baktım da. İnternet niye bu kadar kötü?
Aşağıdayız o yüzden.
Neyse bakalım.
Yukarıda daha iyi.
Kötü kötü oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, abim tekrar maça başladı. Abimden sonra ben oynayacağım bir kere.
Veli'nin Veli'nin on iki mini kupalı hesabı vardı arkadaşlar. Onu çaldılar maalesef. Hadi. Ve öldürdük. Güzel güzel. Ama bunun ayıcı var. Orası çok sıkıntı. Şöyle bir kere daha vursak ayıcı da yok ettik. Şimdi biraz canımız da olsun. Şöyle yükleri de alalım. Allah, boğa var orada.
Evet. Çok tehlikeli.
Ve ultiyle aldık.
Evet, çok iyi. Arkadaşlar bu sefer ben oynayacağım.
İlk defa Brawl Stars videosu çekiyoruz bu arada. Bir anda El Primo geldi. Çok az canı var.
Arkadaşlar e, bir, bir tane eskiden hatırlayın.
Arkadaşlar seksen küsür canı var ve öldü Jessie'ye. Şu anda ben burada pusuyorum.
Arkadaşlar aslında ben daha önceden Brawl Stars videosu çekmiştim. Onu silmek zorunda kaldım maalesef.
Niye?
Bir sıkıntı oldu orada. Ses sıkıntısı. Sesim gelmemişti hiç. O yüzden onu silmek zorunda kaldım maalesef.
Neyse, bu da bize kısmetmiş ilk videomuz. Burada on yüklü Jessie var. Bir anda bastım ultiyi. Öldürdük. Çok güzel, çok güzel.
Yeah.
Mükemmel.
Evet.
İki kere kazandık.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynayacağım.
İki kademe yaptık. Şimdi hemen hemen direkt maça geçiyoruz. Çünkü hiçbir şey olmayacak. O yüzden direkt maça geçiyoruz. Bugün dediğimiz gibi yüz kupa yapmayı düşünüyoruz. Sonra daha ileriki zamanlarda bayağı geliştirmeyi düşünüyoruz. Yani benden bile benden bile yüksek kupa yapmayı düşünüyor olabiliriz.
Bir beş yüz on.
Ama internet düzelirse.
Arka- Arkadaşlar kusura bakmayın, internet biraz sıkıntılı.
Evet, ilk yükünü aldı Veli.
Abi o kadar da bebek değil yani.
Aha, orada bir karakter var. Ems. Ems arka arkaya internet gitti.
Arkadaşlar internet yok ya.
Öldü. İnternetten öldü.
Şimdi başka
Şimdi savaş topu oynayalım. Bir dur.
yok.
Nita ile savaş topu oynayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben yükseltiyorum yine. Arkadaşlar şimdi ben Nita'ya savaş topu oynayacağız. üç yüz yirmi kılıç.
El Primo açıldı.
Evet, çok iyi. El Primo. Evet, El Primo'yu güçlendireceğiz şimdi.
Tabii niye geçmedi? Heh, şimdi Süper Ender.
Evet. Ufak bir bug oldu arkadaşlar yani.
Jesse'yi açıyoruz.
Şimdi hemen El Primo'muzu güçlendirelim. El Primo'muzla bir savaş topu oynayalım.
Sonra Nita ile oynarız. Nita ile ben oynarım.
Evet, abim oynuyor.
Ben Nita seviyorum çünkü. Bende Nita'nın geyik kostümü falan var. Onlar çok güzel kostümler. Bu yeni gelen karakter bu arada, ortadaki.
Evet.
Oyun yeni geldi. Ben de ben onu açıyorum şu anda, Pizza ile Meeple adı.
Evet. Ben oyunu arkadaşlar biraz bıraktım.
Bayağı bıraktım hesabını çalındıktan sonra.
Çok sinirlendim arkadaşlar.
Evet, çünkü hesabı kaç bin kupaydı böyle? on üç bin kupa falandı herhalde.
Evet. Son üç bin kupalık vardı. Onu da çal. Onu ben sildim, bir, bir bug oldu. Arkadaşlar giriyorum oyuna girmiyor. Çıkıyorum oyundan çıkmıyor. Ben de direkt tableti kapattım. Çıktım bir daha öyle bir şeyler oldu işte.
Arkadaşlar bizim takım arkadaşı ikinci gole gidiyor bu arada. Ve ikinci gol, maç bitti.
Evet, maç bitti.
Kazandık. Şimdi ben oynayacağım Jesse ile.
Evet. Evet.
Son iki üç maç yapıp videoyu kapatmayı düşünüyoruz.
Jesse daha gelmedi.
Sarı Jesse ödül varmış arkadaşlar.
elli iki kupa olduk bu arada. Çok iyi.
Evet. Şimdi ben Nita ile iki üç maç atacağım.
Evet.
Çünkü Nita güzel karakter. Arkadaşlar bu ara bir, ben benim hesabımı Supercell I D ile Veli'nin tabletine bağlamıştık. Sonra saçma sapan şeyler yaptığı için Supercell I D'den çıkardım, hatırlıyor musun Veli?
Evet.
Çünkü sürekli saçma sapan eksi kupa falan yediriyordu. Ben de özellikle çıkardım onu.
Eksi kupa yedirmiyordum da biraz bug oldu.
Biraz mı? Emin misin biraz olduğunu? Gol! Gol attı Apo. Apo diye biri. Ultimizi atalım şöyle.
Bir tane adamları yesin.
El Primo uçtu ama pas vermeyeceğim. Golü ben atacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ve atamadım, atamadım.
Hayır. Gole gidiyorlar. Ay, ku. Abi bu. Ah.
Penny öldürdü.
Çok
Ayıcımız da gidiyor bu arada. Ayıcımız da öldürmeye gidiyor.
İnşallah öldürürüm.
Ve gol.
Arkadaşlar Quaresma'yı bitirdi artık.
<laughs> Biz atmadı golü. Süper Ender ne geliyor? Altın geldi. El Primo'yu güçlendirelim. Bir tur da El Primo ile şey oynayalım. Tek hesaplaşma. Bu arada günlük görevler geldi.
Görevler geldi.
Güzel güzel, sıkıntı yok. Görev neymiş bakalım. Shelly var ve üç savaş kazan. üç savaş kazanırız.
Tamam.
üç savaş kazanırız, hemen oynayalım.
Ama Shelly daha iyi falan.
Arkadaşlar bir maç daha yapalım çünkü videonun süresi doluyor. Bir iki maç daha yapalım. Şu görevi bitirelim en azından. Hemen hızlıca üç maç kasalım. Sonra videoyu kapatalım. Belki bir tane daha çekeriz değil mi Veli?
Evet.
Şimdi Emz geliyor arkadaşlar.
Evet.
Allah, internet az şu anda kaçtım. Zıng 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 zıng. Öldürdüm Emz'i.
El Primo çok güçlü arkadaşlar.
Bir anda motora dönüştüm arkadaşlar.
Evet.
Yumurtlama makinesi.
Hayvan, hayvan gibi.
Ama Edgar daha iyi.
E, Edgar, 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 Edgar değil zaten. Yani öyle.
Barley, Barley gel buraya, öldüreceğim seni Barley. Barley'i de kestik. Şurada Jesse var, atlayayım mı? Zıng. Hayır, yanlış yere atladım, Allah kahretsin. Jesse ya, Jesse. Na, na, na. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Jesse'yi de öldürdüm. Çok iyi oldu. altı yedi yük olacağız şimdi. yedi yük olduk arkadaşlar. sekiz yük geldi.
Çok iyi.
on bir, on bir, on iki bin canlı olduk. Kim on iki bin canlı El Primo'yu öldürebilir ki?
Yani.
Şimdi nerede acaba bizim korkak adamımız? Çık ortaya, videonun süresi doluyor. Şu görevi bitirmemiz lazım.
Bir çıkmadı ya.
Harbiden ha. Şurada bir yerde gösteriyor. Şurasını falan gösteriyor.
Arkadaşlar tekrar kanala abone olmayı falan unutmayın. Like atmayı, gelecek videolardan haberdar kalmayı.
Arkadaşlar şu anda sadece çalının içinde olabilir. Bir anda çıktı.
Evet, evet, evet.
Bas ulti, internet gitti. Ve öldürdük.
Evet, çok iyi. Yeah.
Çok iyi.
Evet.
Şimdi serimiz de oldu. Hemen iki maç daha atmamız lazım. Görev olsun. İki maç atalım hemen. Bundan sonra bir maç daha atınca görevimiz tamamlanıyor. Hemen o yüzden hızlıca.
Evet arkadaşlar, şimdi aldım, tekrar başladım.
Bo var. Arkadaşlar bu arada ben Bo main'im. Onu söylemeyi unuttum. En sevdiğim karakter Bo. Şu anda bende bir yeni kostüm var. Çok güzel. Mükemmel. Bir ara Brawl Pass sezonunda gelmişti. Hatırlıyor musun?
Arka evet. Arkadaşlar bu arada isterseniz bir iki hafta sonra hava tatili olacak.
Haftaya, haftaya, haftadan sonraki hafta tatil.
Evet.
Aa, El Primo versus El Primo geliyor arkadaşlar.
Uçtum.
A- arkadaşlar abimle de P U B G videosu çekmemizi, V S videosu istiyorsanız bizi takipte kalın ve kesinlikle abone olup like atmanız gere- gerekiyor.
Öldürdüm. Arkadaşlar burada pusuyorum. Shelly ve Jesse burada. Shelly, Shelly çok güzel bir atak yapıyor.
Şey, şöyle olur.
Shelly öldürdü. Shelly geliyor. Shelly ile hesaplaşma kaldık. Ben çalıdan çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü Shelly bir anda gelirse.
Bence çık abi.
Yok, çıkarsam o uzun uzun menzili var. Benimki yakın. O yüzden çıkmayacağım.
Ama onunki uzak menzilden çok.
Geliyor geliyor. Zıng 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 zıng. Ve havada bitirdik.
Yeah, evet. Oyunu havada bitirdik arkadaşlar.
Ve arkadaşlar üç seri yaptık. O videomuzu kapatacağım. Şuradan he- şu hediyeyi alabiliyor muyuz ona bakalım. Evet, hediyeyi alabiliyoruz.
Evet.
yüz kredi güzel.
İyi kredi.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz.
Çok iyi.
Bir tane daha video çekebiliriz. Şu anda yüz kupa almamız az kaldı. Ne diyelim? Böyle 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 kasacağız işte. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.